Tokat'ı temiz tut, doğayı koru. Güneşin her gün üzerine bereketle doğduğu bu kadim topraklar, bin yıllık kültürünü geçmişten geleceğe aktarmaya gün be gün devam ediyor. Bu aziz Anadolu topraklarının gelecek nesillerimize taşınmasında çok önemli ve değerli bir yükün ağırlığını her geçen gün omuzlarımızda daha bir hissediyoruz. Tokat'ı temiz tut, doğayı koru sloganıyla çıktığımız bu kutlu yolda, şehrimizin kırsalında ilçelerimizi, beldelerimizi ve köylerimizi daha iyi bir geleceğe taşımak için şimdi önemli bir adım atıyoruz. 60 kişiden oluşturduğumuz mobil ekibimizle hizmet bölgelerimizin tamamında bizzat temizlik çalışmalarını yapacak, birlik ve beraberliğimizi temizlik ve sıfır atık konularında bir kez daha pekiştireceğiz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi Sayın Emine Erdoğan hanımefendinin himayelerinde gerçekleştirilen Sıfır Atık Projesi kapsamında yapacağımız duyuru ve çalışmalarla muhtarlarımız aracılığıyla atıkların ayrıştırma tesislerine kazanımını ve geri dönüşümünü sağlayacağız. Yeşil bayraklı köylerimize kavuşuyoruz. Tokat Valiliği ve Tokat İl Özel İdaresi Çevre Koruma ve Kontrol Müdürlüğü işbirliğiyle sadece köylerimiz için değil, aynı zamanda çevremiz ve gelecek nesillerimiz için Türkiye'de örnek teşkil edecek bir projeyi hayata geçirmenin haklı gururunu yaşıyoruz. Sayın Valimiz Numan Hatipoğlu Başkanlığında paydaş kurumlarımızın katılımlarıyla oluşturacağımız heyet tarafından projemizin tüm süreçleri değerlendirilerek proje sonunda başarı sıralamasına göre köylerimize yeşil bayrak ve sertifikaları teslim edilecektir. Temiz Tokat projesi sadece bugünün değil, yarının Tokat'ı için bir taahhüdü temsil ediyor. Hep birlikte temiz bir doğada yaşamak için çalışarak gelecek nesillere daha iyi bir dünya bırakabiliriz. Tüm Tokatlıları projemize katılmaya ve Tokat'ımızı daha temiz bir şehir yapmaya davet ediyoruz. Temiz Tokat.
Meslektaşlarımız, İl Genel Meclis Başkanımız, İl Genel Meclisi'nin çok değerli üyeleri, kurum müdürlerimiz ve ayrıca öğrencilerimiz.
de var. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Tabii böyle bir proje aynı zamanda hepimizin yuvası olan dünyamız için, ülkemiz için, vatanımız için son derece büyük bir önem taşıyor. Niye bu projeye başladık? Muhtemelen hepiniz araziye çıktığınız andan itibaren rahatsız olduğunuz pek çok görüntüyle karşı karşıya kalıyorsunuz. Bunların başında özellikle gelişigüzel bir şekilde atılmış olan molozlar, çöpler, kırsalımızda sularımızı kirletmekte, aynı zamanda sağlığımızı da kirletmekte. Bu anlamda da insanlarımızın yaşam kalitesiyle ilgili olarak çok ciddi sorunlar ortaya çıkarmakta, sağlıklarıyla da ilgili. Dolayısıyla da temizlik imandandır düsturunu aslında kendisine şiar edinmiş olan toplumumuz, çevresine karşı kıyametin kopacağını bilsen de eğer elinde fidan varsa onu dik diyen bir dine mensup olarak çevreye karşı sorumluluklarımızı tam olarak yerine getiremiyoruz. İşte itiraf etmek gerekir ki mesire alanlarının yeri, durumu, derelerimizin durumu. Düğün yapılıyor veya cenaze yapılıyor. Cenazenin akabinde işte köpüklü, o köpükten üretilmiş yemek tabakları derelerin içinde. Maalesef bir inanıştan mı kaynaklanıyor, cahillikten mi kaynaklanıyor bilinmez. Çocuk bezlerini alıp tabiata atma. Bu ve benzeri alışkanlıkların pek çoğu terk etmemiz gereken, artık yaşın içinde yaşadığımız dünyaya karşı sorumluluklarımızı hissetmemiz gereken bir noktaya geldi. Biz de işte idareciler olarak buradayız. Sürekli olarak görüyoruz. Buna bir artık dur demenin gerektiğine inanıyoruz. Köylerimizin, beldelerimizin girişlerinde, çıkışlarındaki düzensiz çöp alanları, yine derelerdeki atıklar, bunların hepsi bizim hedefimiz olacak. Bununla ilgili olarak çok ciddi çalışmalar yapacağız.